Çekiyor mu? Az önce Emrah'a dedim ki şu bıçağı bir bile dedim. Nasıl yapabiliyorsun?
Tamam. Ya yapma yapma be. İçim bir acayip oluyor. Allah Allah.
Merhaba arkadaşlar, Şahangiller kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, Şahangiller kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Starbucks'ın en sevilen soğuk içeceklerinden Cool Lime'ı yapacağız. Cool Lime ne? Ben sanki hayatımızda hep Starbucks'a gidiyoruz, içiyoruz da bilmem ne de falan da filan da. Zaten minnak kardeşlerimiz çok istemiş. Demiş ki abi Cool Lime nasıl yapılıyor, Cool Lime nasıl yapılıyor?
Her şeyi de biliyorsunuz, Starbucks'tan çıkmıyorsunuz herhalde.
Aa, siz her şeyi biliyorsunuz gençler.
Vallahi ben bir tek orada şunu ezberleyebildim. Oraya gidince de hep onu ezberledim, onu istiyorum. White chocolate mocha.
White chocolate, white chocolate mocha. Starbucks'a ne yiyeceğiz? White chocolate mocha.
White chocolate mocha.
Buna kaç para verdik İlker?
30 lira verdik abi 6 tane lime'a.
30 lira buna verdik.
Gerçekten mi?
Tabii.
Tanesi 5 lira yani.
Ne?
Lime ama bu pahalı. Bu normal limon değil. Normal limon değil. Hatta bak bir tanesini şöyle keseyim. Sana bunun özelliğini göstereyim. Bak bunu şöyle.
Dur yıkayalım bunları.
Ha evet, bunları iyice yıkayalım. Çünkü bunun dışını da kullanacağız.
Ne diyorsun tanesi?
Aşkım bu lime, lime. Lime'ın bu, lime'ın, lime.
Bodrum'daki şeylere benziyor, limonlara benziyor.
Zaten öyle. Abi cool lime yap. Cool lime. Cool lime mıydı? Cool lime. Bunun birçok tarifi var arkadaşlar. Bunu normal limonla da yapanlar var. Yeşil limonla da yapan var. Esmer şekerle yapan var. Normal şekerle yapan var. İçine işte az bir şey Red Bull atanlar var. Atmayanlar var. Biz kendi kafamızca bir tane tarif oluşturduk. Şimdi Gönül Hanım'la beraber. Yine her zamanki gibi Gönül Hanım dedim. Çünkü ben bir Keçiören beyefendisiyim. Arkadaşlar dilenci değilim. Bir like'ınızı, bir yorumunuzu istiyorum. Başka bir şey istemiyorum.
Emrah?
Ha geliyor.
Emrah! Yine like yorum istedi sizden değil mi? Ay bıktım vallahi, bir atı verin de ben de kurtulayım ne olursunuz ya. Gel buraya!
Arkadaşlar abone oldunuz mu? Abone olun.
Gönül Hanım'la beraber çok güzel bir tarif oluşturduk. Şimdi o tarifi sizlerle beraber yapacağız. Deneyeceğiz. Kendi tarifimiz olacak. Bakalım güzel olacak mı olmayacak mı? Sizler önünde hep beraber deneyeceğiz. Şimdi bu iki tane tombik şu yok, bunlar çok şey. Şu minik minik kardeşlerimizi, şu minnak kardeşlerimizi şuraya bir ayıralım.
Hı hı.
Bunları ayıralım, tamam mı? Bunları iyice bir sıkalım.
Kabuklarını kullanacağız dedim. Kabuklarını sonra mı alacağız?
Onları şey yapacağız. Şunu ilk önce bir sıkalım bak.
He.
Bak bunun bir güzelliği bak.
Tamam.
Diyorsun ya bunun tanesi 5 lira. İçinde bir tane bile çekirdek yok.
Çekirdek yok.
Bak. Görüyor musun? Bunun içi oldu.
Ya biliyorum evet. De.
Oo, şun. Oo. Ne gerek var mı dedin şimdi yani?
Yo.
Bu video boyunca hiç deme çünkü bütün DM'm, bütün her şeyim, bütün yorumlar her yerde bana ne gerek var abi. Bir şey, bir story paylaşıyorum, ne gerek var abi diyorlar. Bir şey paylaşıyorum, ne gerek var abi diyorlar.
Artık gönül ana sözü oldu.
Evet, iyice şöyle sıkalım.
İyice sık, iyice sık. Sıktın mı iyice?
Sen yorulma karıcığım, ben sıkarım.
Ha.
Sen yorulma, senin ayağın acıyor zaten.
Bu arada Cool Lime'ın fiyatına baktım Starbucks'ta. 4 and 20. Tall and 20 mi?
Tolgrin Tolgrin bitti gitti hadi la.
Onların 11 lira, 12,5 lira, 14 liraymış fiyatı. Ama bundan bakalım kaç bardak çıkacak.
Bir şey diyeceğim. Lime'ın bir tanesi 5 TL olduktan sonra bir bardağın o kadar fiyat olması çok normal.
Ama aşkım o mesela biz şu anda buradan 10 bardak şey çıkartacağız. O 14 liralıktan çıkaracağız.
10 bardak çıkacak.
Tabii. Tabii.
Ha. Bir de tabii biz şimdi bunun tanesini 5 alıyoruz ama onlar 5'e almıyorlar.
Tabii canım, biz böyle gidip lüks marketten alıyoruz.
Perakende alıyoruz.
Normal marketlerde, bakkallarda satılmıyor.
Evet.
Adamlar gidiyor bunu menbaından alıyorlar. Menbaından. Tutup seninle aynı parayı alacak hali yok ya. Bayağı su çıktı ya bildiğin.
Şurasını hiç sıkmadın. Ha. Ha.
Kolum koptu. Baksana bayağı bayağı.
Evet. Zaten normal limon suyu gibi değil. Birazcık daha böyle bir yeşilimsi bir su.
Şunu da şey yapalım aşkım. Bunu da şunun üstündekileri de atalım oraya. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bunun üstündeki şeylerden böyle azar azar şuradan şöyle birazcık bak yeşillerden şöyle. Ben alamıyorum aşkım, sen yapabilir misin?
Peki bunu yapmak zorunda mıyız? Bıçakla yapsak ne olur?
Yok, bıçakla da yapacaksın ama beyazından çok almayacaksın. Yeşillerden azar azar al.
Tamam.
Bu yeşilindeki de bir aroma var ve koku var. Bundan da az bir cool lime'ımıza geçirmek istiyorum.
Daha önce yaptığımız ev yapımı limonataya benziyor aslında. Emrah bana anlattı birazcık yapılışını. Birazcık benziyor ama tadını merak ediyorum. Ne kadar farklılık olacak. Karşılaştırma yapacağım açıkçası.
Tamam. Dur aşkım. Şimdi o yeter.
Bu
Şimdi ben bunu şöyle süslemek için koyacağız bunu kenara.
tamam, tamam.
Bu elimizde birazcık bunun kenarlarını aldık ya. Bunu şöyle yapacağım şimdi.
Evet.
Bak. Yaptığımız işlemleri sırasıyla gördünüz arkadaşlar. Şimdi bunu atıyoruz. Bir su bardağı şeker. Bunu şöyle iyice atıyoruz. Ondan sonra bir avuç nane. Bu nanelerin sadece şeylerini.
Yapraklarını mı?
Evet, küçük küçük aşkım şunları şöyle.
Yani bahçemizin doğal organik naneleri.
Evet, kendi bahçemizden taptaze. Bu arada bu naneyi arkadaşlar biz mesela bak şu anda yaptık ya, bence bu yeter. Şunu başka bir şey kullanırsın aşkım. Nane isteğinize göre. Mesela naneyi çok seviyorsanız biraz daha fazla, az seviyorsanız biraz daha az yapabilirsiniz.
İncecik incecik mi doğrayacağım?
Evet. Vay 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 vay. O kadar da ince değil ya. O kadar da değil ya. Ha, at şimdi karışımımızın içine aşkım.
Desene.
Evet.
Of, nasıl keskin nane kokuyor.
Tamam. Şimdi ben şu yüzüğümü çıkartıyorum.
Vıcıklayacak mı?
Tabii ki bu.
Ha!
Şimdi bu içindeki şeker, lime'ın içindeki asitle beraber yiyecek ve o şekeri suyun içine karıştıracağız.
Şekeri iyice eritiyoruz yani.
Evet, şeker.
Geçen yaptığımızki gibi.
Evet, şeker iyice eriyecek. Eriyene kadar bunları, yani bunların şu, bilerek hani şeyini attık ya kabuğuyla beraber. O kabuğundaki de aromayı katacak böyle.
Evet. Hı hı.
Böyle yapıyoruz, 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 yapıyoruz. Bu arada buzdolabının buzluğunda normal içecek kısmında da buz gibi suyumuz olması lazım. Çünkü bunun en önemli şeyi soğuk, buz gibi olması.
Doğal olarak soğuk olması.
Şimdi mesela biz bunu yaptıktan sonra 20-25 dakika buzdolabında iyice bekleteceğiz.
Bizim ev yapımı Limonatadan şu andaki tek farkı bence limon yerine lime'ın olması. Sence İlker, hatırlıyor musun tarifi?
Yani aynı baktığın zaman.
Aynı. Kabukları vardı içinde, yine bu şekilde parçalarını doğruyorduk. 10 tane limonla yapıyorduk. Miktar olarak fazlaydı.
Ama işte bu lime'ın ekşiliği daha fazla ya.
Yok, teknik olarak yapılış tarzı.
Ha, teknik olarak şeyi farklı ama onda 10 tane limondu. Bunda mesela 6 tane limonla her şeyi gösterecek. Şu anda 5 tane gerçi lime kullandık. Evet, şimdi bayağı bir şekerini yedirdim.
Tamam.
Şimdi buna bir sürahi suyumuzu karıştıracağız.
Hemen getiriyorum. Bir sürahi su dediğimiz arkadaşlar, burada 10 bardak su var. Yani 2 litre su var.
İnşallah. Yok, tam oldu. Şimdi bunu biraz daha şey yapalım. Şöyle birazcık karıştıralım şöyle dibinden.
Buzları şimdi mi ekliyoruz?
Hayır. Buzla şu anda hiçbir işimiz yok. Bu şu anda bir tane küçük bir şey verir misin aşkım? Karıştırıcı. Bizim var ya şey. Şimdi şunu şöyle dipten şöyle bir yapalım. Karışmayan şeker varsa şekeri de iyice yesin.
Hı hı.
Şimdi şöyle bunu sırayla şöyle anlatacağım.
Çok güzel koktu.
Gerçekten yani şuradaki ve buradaki koku mükemmel.
Aşkım <laughs> dökülecek.
Tamam. Evet, şimdi bunu buzdolabına koyacağım arkadaşlar. 20-25 dakika buzdolabında duracak. Ondan sonra bu sürahiye süzgeç yardımıyla bunu geri dökeceğiz. Ondan sonra da geri kalanına devam edeceğiz. Hadi koyalım. 25 dakika buz gibi buzdolabında soğusun.
Hava da o kadar sıcak ki böyle kana kana içmek istiyorum onu bir an önce.
Evet, 25 dakikamız doldu. Bakalım. Şöyle. Oo, koku mükemmel. Koku mükemmel. Sen biraz sakarsın Hatun, sana güveniyorum.
Tamam.
Bana güzel bir şey Hatun bu.
Aa pardon, Allah. <laughs> Ama birden boca etme, bak şu yukarıda da delikleri var, bu sefer düşerler.
Yani bunu senin tutman lazım.
Anam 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 gidiyor. Gidiyor gidiyor gidiyor. Oh, yarısı yere gitti. Maşallah ne güzel oldu. Naneler aradan kaçıyor.
Kaçsın nane, yabancı değil, ondan bir şey olmaz.
Bu arada limonun diğer kabukları vardı ya, limon demeyeyim, lime'ın diyeyim daha doğrusu. Diğer kalan kabuklarını normal suyun içine attım. Detoks suyu olarak. Onları da atmıyoruz yani.
Bak görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu kadar şeyimiz oldu. Bunun içinde ne var? Maddi olarak 30 liraya lime aldık. Su bardağı şeker. Ondan sonra da birazcık dereotu. Ama dereotu nereden çıktı? Şimdi bana buzdolabı poşeti getirir misin aşkım?
Bir şey söyleyeceğim yalnız. Zaten şimdi biz onu 30 TL'ye aldık ama normalde o kadar değil başka yerlerde.
Yani sonuçta başka ucuz yerden bulabilirsiniz illa ki.
Aynen.
Evet, şimdi buradan bunları, bu buzları da temiz sudan yaptık. Musluk suyundan değil arkadaşlar.
Hatta şu anda da dolduruyoruz başka bir zaman kullanmak için.
Evet. Abo, parmağıma yapışıyor. Buz o kadar buz ki. Şimdi bunları şöyle koydum.
Evet, buzlarımızı kırdık. Ucundan tut aşkım şöyle. Şöyle.
Bundan bayağı bir şey çıkacak. Lime'ın cool muydu neydi? Baksana zaten çoğu buz.
Cool lime. Tabi zaten onlar da böyle yapıyor zaten.
Ha, sizi gidi siziler basıyorsunuz buzu.
Bak. Şimdi şuraya kadar, yarıya kadar böyle kırık buzu koyduk. Ondan sonra aman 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 ey.
Vallahi bildiğiniz su içiriyorsunuz bize ya. <laughs>
Bak.
Oo.
Cool lime'ımız hazır.
Bir tane de kenarına takalım mı?
Hadi bir tane de sen süsleme için yap.
Ama gerçi onu yuvarlakken yapmamız lazımdı ama neyse.
Ya tamam, böyle olsun işte. Bence orijinalini değiştirmeyelim.
Ha, takmayayım mı hiç?
Yok, hiç takma.
Ha tamam, nasıl istersen.
Şimdi şöyle ilk sana tattırmak istiyorum aşkım.
Ne gerek var dememi bekliyorsun ama çok güzel olmuş.
O zaman Şahangiller Kokoreç'te satmaya başlayalım mı buradan?
<laughs>
Aa, mantıklı değil mi ya? Ama bu çok zor.
Evet.
Çok uğraştırıcı bir şey. O yüzden sadece Şahangiller kanalında izleyebilirsiniz evinizde.
Ayran var, şalgam var.
Bu arada buz gibi.
<laughs> Evet, çok güzel olmuş.
Dur bakalım.
Aşkım biraz yavaş, gözünü seveyim ya. Ne kadar hızlı içiyorsun her şeyi.
Oo, oo. Serinliği ve enerjiyi var ya, böyle hissediyorsun ya.
Evet, gerçekten çok güzel. Görüntü olarak da çok tatlı, çok hoş.
Şu üstünü doldur. Bebeleri çağıralım. Efe, koşun bakalım buraya gelin. Evet. Şimdi Özgür Efe ile Burak'ı denettireceğiz.
Evet.
İkisi aynı anda şey yapsınlar.
Bunlar zaten içecekleri çok seviyorlar.
Evet. Çekin bakalım. Çek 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 çek. İçtin mi Burak?
İçtim.
İçin bakalım, için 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 için. Bolca için.
Nasıl çocuklar? Şimdi yorumlarınızı alalım.
Tamam. Şimdi yorumlarınızı alalım.
Çok güzel.
Kameraya bakarak yorumlarınızı anlatın.
Yorum çok güzel oldu ve yorum atmayı unutmayın. Şuraya da zili çalmayı unutmayın
Çocuk direkt programlanmış ya. Programlanmış direkt.
ve abone olmayı unutmayın.
Burak, sence nasıl olmuş biraz önce içtiğin? <laughs> Ne kadar beğendin mi? Çok beğendin mi?
Beğendim.
10 üzerinden puan verirsen kaç puan verirsin?
Ben de 160 bin.
<laughs> Evet, sen kaç puan verirsin 10 üzerinden?
162 bin.
162 bin. Tamam, içeriye gidebilirsiniz şimdi.
Evet. Hadi. Hatta parka gidin.
Arkadaşlar gerçekten gerçekten öneririm. Çok güzel oldu. Yani şöyle düşün.
Evet, çok güzel.
Bir bardak ve bundan 1,5 bardak oldu. Bak daha hala bu kadar var. Bunu koyacaksın abi şeye, dolaba. Yani şimdi bu bize kaç paraya mal oldu? 30 liraya. Şekeriyle mekeriyle en fazla bir şeker bardak 10 lira yapar mı?
Bir bardak da şeker. Hayır canım.
Yapmaz.
En fazla 35.
En fazla 35 liraya mal olmuştur ama kaç bardak çıkar buradan?
En fazla suyla birlikte.
Şununla beraber en kötü, çünkü içine buzda koyuyoruz ya.
Evet.
Kaç bardak? En kötü 7-8 bardak çıkar.
Rahat çıkar.
Yani 30-35 liraya 7-8 bardak Starbucks usulü birebir hepsinin aynısı. Cool lime'ınızı Enfes bir şekilde içebilirsiniz arkadaşlar. Ben size kesinlikle öneriyorum. Gönül Hanım bakalım ne diyor?
Evet, limonatanın yapılışıyla aynı. Ancak tabii ki limonla lime'ın arasındaki farkı da göz önünde bulundurursak tabii ki bu daha güzel gerçekten.
Evet.
Çünkü limonata biraz daha böyle ekşimsi bir his veriyor ama lime'ında bunu alamıyorsunuz.
Evet.
Daha fresh bir lezzet geliyor.
Bunda inanılmaz bir şey var. Aroma var. Çok güzel.
Aynen, çok güzel gerçekten. Bir de ekstra buzlu olması da ayrıca bir ferahlatıcı. Bunu limonatanızla da tabii yapabilirsiniz. Şiddetle öneriyoruz. Gerçekten hem çok pratik hem çok güzel bir tarif. Biz de öğrendiklerimizi evimizde de yapıyoruz. Siz de yapıyorsunuz biliyoruz. Fotoğraflar geliyor. Hoşça kalın. Şahangiller izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
O zaman ne diyoruz? Hoşça kalın, dostça kalın.
Beğenmeyi unutmayın.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.